Selam dostlar, YouTube'un en siklenmeyen kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Twitch'ten nasıl kolay yoldan milyonlarca dolar kazanabilirsiniz, bunu anlatacağım. Öncelikle bir tane orospu çocuğu buluyorsunuz. Bu orospu çocuğu sahte kredi kartlarıyla bit aktarımı yapan bir harbi orospu çocuğunu. Neyse beyler, şakayı siktir edin de bu olaylar neymiş ben size derin derin bir anlatayım. Öncelikle bu sahte bit aklayan herifler V D S ve V P N kullandıkları için ifşalanmaları oldukça zor. Zaten birçoğu Discord üzerinden hesabını silmiş. Bunlar sahte kredi kartıyla anlaştıkları yayıncılara iki yüz bin, üç yüz bin bit atıp parayı yarı yarıya kırışıyorlar. E hocam bu bayağıdır yapılıyor. Demez mi insan bunlar nasıl ifşalandı? Hocam Twitch'e saldırı oldu. Datalar sızdırıldı. Görmüşsünüzdür sağda solda. Bu datalara bakıldığında elli yüz izlenen yayıncıların yirmi bin otuz bin T L çektiğini fark ettiler. Yeter mi? Yetmez hocam. Gönder. Bu bitçi herifler bazı yayıncıların mesajlaşma S S'lerini paylaştı. İşte burada sıçtınız hocam. Bit işi yapan çoğu kanalın partnerliği birçoğu kanalında sadece bit butonu gitti. Bu işten köpek gibi para kaldıranlar oldu. Hepsi aram zıkkım anınızı sik. Bu konuyla ilgili detaya inemiyorum çünkü inersem isim vermek zorunda kalacağım. Ama azıcık araştırma yaptığınızda tüm yayıncıların listesinin olduğu konulara denk gelmemek zor değil. Neyse beyler, alnınızın hakkıyla para kazanın, siktirmeyin belanızı. İzlediğiniz için teşekkürler, görüşmek üzere efendim.